MHP lideri Devlet Bahçeli Karadeniz turunu sürdürüyor. Bugün Ordu'da konuştu. Manşetinde de İnce'nin adaylıktan çekilmesi vardı. Karanlık eller, namussuz montajcılar ifadesini kullanırken Cumhur İttifakı'nın zaferini gölgelemek amacıyla alçakça kurgu ve kumpas peşindedir dedi. MHP liderinin bugünkü ikinci adresi ise Tokat oldu. Kendisini dinlemeye gelenlere 3 gün sonra Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacak mısınız diye sordu.
Son günlerde 14 Mayıs'ı kundaklamak için karanlık eller devrededir. Namussuz montajcılar, özel hayat cellatları iş başındadır.
Karadeniz mitinglerine devam eden MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bugünkü durağı Ordu'ydu. Sözlerine Muharrem İnce ile ilgili iddialarla başladı.
Küresel medya, dış güçler, emperyalizme ruhunu satmış iç odaklar, sosyal medya teröristleri, ajan provokatörler, bölücü çevreler, azgınlaşmış Türk düşmanları 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı'nın mukadder zaferini gölgelemek amacıyla alçakça kurgu ve kumpas peşindeler.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu vardı hedefinde. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na yapılan saldırıya da ayrı bir parantez açtı.
Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu teröristlerle yol yürümektedir. Bu nedenle paravan adaydır, kumandalı adaydır, kukla adaydır. PKK ve FETÖ Kılıçdaroğlu lehine propaganda yapmaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yol açtığı Erzurum provokasyonunun altından da bölücüler ve FETÖ'cüler çıkmıştır.
Erdoğan gitmeli başlığını atan The Economist dergisine bir kez daha tepki gösterdi.
Kullanıma müsait, siyasi sömürgeleşmeye yatkın olan Kılıçdaroğlu da desteklenmektedir. Ancak bu karanlık dönemin perdesi kapanmaktadır. Doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan'a Allah'ın izniyle diş geçiremezler, belini bükemezler, başını eğemezler.